Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çıtı pıtı çok kibar bir modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklayarak tümünü seçerseniz paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece yeni ve güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle modelimizin zeminini hazırlayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır modellerime hep ara model çalışıyordum. Bu modelde ara model koymadım. Sadece zürafa çalıştım ama dilerseniz daha ince fil dişi gibi küçük ara modelleri de koyabilirsiniz. Şimdi ben buraya 17 tane zürafa yaptım. Ama bu ara mesafesini istediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz tabi arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. 17 tane zürafa yaptıktan sonra geriye doğru 3. zürafaya batarak hemen ipimi geriye atıyorum. Ortadaki zürafaya battım. Sondaki zürafaya battım. Baştaki zürafaya batarak tekrar geri döndüm. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu büyüklükte. Yapmış olduğum yuvaya batıp buradan geri dönüyorum. Ve buraya sinek kanadı yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batarak buradan geri dönüyorum. Tepesine düğüm atıyorum. Tekrar yuvanın içine batıp buradan aşağıya iniyorum. Bu büyüklükte. Hemen ikincisini yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum.
Tekrar buradan aşağıya iniyorum. Üçüncüsünü yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yaptım. Pırpırın içine batarak tepesine düğüm attım. Tekrar buradan aşağıya indim. Toplamda 5 tane yapacağız arkadaşlar. 3 oldu. 2 tane daha yapacağım. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Ve sonuncusunu yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yaptım. İçine batarak tepesine düğüm attım. Tekrar yuvaya batıp buradan aşağıya indim. Bu şekilde toplamda 5 tane üzerine sinek kanadı yapmış oldum. Hemen buradaki zürafaya batıyorum. Dilerseniz direkt aşağıya inebilirsiniz. Ben buradaki zürafanın içine batarak bir düğüm atıyorum. Hemen alttaki zürafaya batarak aşağıya iniyorum. Tekrar arasına zürafa yapmaya başlıyorum. Şimdi üzerine modelimizi uygulamaya başlayalım arkadaşlar. Hemen baştaki sinek kanadını bırakıyorum. İkinci sinek kanadının pırpırına batarak ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyarak buraya düğümümü atıyorum. Ve buraya pırpır yaparak başlıyorum. 1, 2, 3, bir tane daha yapıyorum ve 4. Dilerseniz 5 tane ile de başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen son yaptığım pırpıra batarak tepesine bir düğüm atıyorum. Oyamı çeviriyorum. Dilerseniz çevirmeden de sağdan sola yaparak hiç çevirmeden çalışabilirsiniz. Hemen bir sonraki zürafaya batarak buraya zürafa yapıyorum. Bir sonraki pırpıra battım. Sondaki pırpıra battım ve üzerine 3 tane zürafa yapmış oldum. Oyamı tekrar düz yüzünü çevirdim. Hemen ilk zürafaya batarak buraya bir geçiş yapıyorum. Zürafanın ortasına bir düğüm atıyorum. Ortadaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya batıyorum. Zürafa sayım 2 tane kaldı. Oyayı tekrar çevirdim. Hemen ilk zürafanın içine batıp tam tepesine düğüm atıyorum. Tam ortasına. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Zürafa sayım tek kaldı. Hemen yapmış olduğum zürafayı batarak tepesine bir düğüm attım ve burada ipimi kestim. Başlamış olduğum kısımdaki ipimi de kestim. Bu şekilde birinin üzerine tamamlamış oldum.
Hemen üçüncü ve dördüncüsünü de aynı burada yapmış olduğum gibi yaparak tamamlayacağım. Bu kenardakileri yapmıyoruz arkadaşlar. Bu ikisini hemen yaparak tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi kenarlarını da bırakmış olduğum sinek kanatlarını yapacağım. Hemen iğneme ipimi aldım. Baştaki sinek kanadının pırpırına batarak ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyuyorum. Bu şekilde buraya düğümümü attım. Ve buraya pırpır yapıyorum. 1, 2, hemen buraya bir tane daha pırpır yapıyorum ve 3. Burada hemen iplerimi kesiyorum. Bu şekilde buraya 3 tane pırpır yaptım. Diğer kalan sinek kanatlarının üzerine de pırpırlar yaparak tamamlayacağım. Diğer pırpırları da yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.